Erzurum'da işte sarı kodlu uyarı alan diğer illerden birine gideceğiz şimdi ki o da Trabzon. Fatih Dogan bizleri bekliyor. Fatih, birkaç gün öncesine kadar Rize'den e, kuvvetli yağışın sele dönüştüğü görüntüleri paylaşmıştık. Şiddetli e, bir yağış söz konusuydu, kuvvetli bir yağış söz konusuydu. Şimdi Karadeniz'in pek çok ili de yine sarı kodlu uyarıyı aldı Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından. Peki Trabzon'da durum ne?
Trabzon'da şu anda kapalı bir hava hakim. Ya, ara ara da yağış etkisini gösteriyor. yirmi altı santigrat derece bir sıcaklık mevcut Trabzon il genelinde. E, tabii yağışların e, meteorolojinin yapmış olduğu uyarı kadar kuvvetli olduğu e, söylenemez. E, zira baktığımızda bölgede e, en yüksek yağışın e, Trabzon'un Araklı ilçesine beş kilogram olarak düştüğünü şu an itibariyle söyleyebiliriz. E, meteorolojinin uyarısında sarı kodlu iller arasında Giresun, Trabzon, Rize, Artvin, iç kesimlerde ise Gümüşhane ve Bayburt'un yer aldığını söyleyebiliriz. Yerel olarak kuvvetli gök gürültülü sağanak yağışların gece saat üçte başlayıp bugün saatler on yediyi gösterdiğinde yağışların bölgeyi terk edeceğini ve Karadeniz'in kuzeydoğusundan yukarıya doğru Gürcistan, Rusya taraflarına doğru ilerleyeceğini meteoroloji radarlarından edindiğimiz bilgiler doğrultusunda sizlere aktarabiliriz. Dediğimiz gibi bölgede çok etkili bir yağış söz konusu değil. Sıcaklıklar da baktığımızda gece ile gündüz arasında ortalama üç ila dört derece oynuyor. Gündüz yirmi altı yirmi yedi derece civarında etkili olan sıcaklıklar bölgenin sahil kesiminde Doğu Karadeniz'in gecede yirmi iki yirmi üç derecelere kadar düşüyor. Önümüzdeki günlerde de bir iki derece daha sıcaklıkların aşağı düşmesi bekleniyor. Dediğimiz gibi yağışlar bölgede e, şu anda etkili değil. E, çok e, hafif şekilde devam ediyor. Saatler on yediyi gösterdiğinde de sarı kodlu uyarı e, geçerliliğini yitirmiş olarak diyerek sözü